Evet, bugün Almanya'da kavurma yapacağız. Kavurma için tamam yeterli. Yeterli. Tencerenin dibi şeysin tamam. Kavurmamız için tenceremize yağ koyduk. Etimizi burada poşetten çıkarıp kanından arındırıyoruz. Evet, ocağımızın altını yaktık. Etimizi kavurmamız için tenceremize koyuyoruz. Ocağımızın altını çok gür bir şekilde açtık. Etimiz sulanmasın diye. 30 kilo et var burada. 120 gramdan 280 kişiye yeter. Ama biz çocuklar da olduğu için 300 kişilik kavurma yapıyoruz. Evet, kavurmamızın ağzını kapatmıyoruz. Sulanmasın diye. Arkadaşlar, etimiz biraz sulandı. Ocağımız yetişmedi. O yüzden şu anda sulanan etimiz çekene kadar, bunu yağa binene kadar kavurmamız lazım. Yağa bindikten sonra bu gördüğümüz torkuları alacağız. Sonra ayrı bir yağda tekrar kavuracağız. Bir alt üst yapıyoruz etimizi. Tabii ki buharından biraz görüntü kalitesi düşüyor ama ortamımız da böyle, ne yapalım. Bir de şöyle yapayım, kavurmamı bir göstereyim. Oh. Gördüğünüz gibi kavurmamız oldu. Dibinde torkulu suyu kaldı. Onu torkusunu orada bırakacağız. Bu yan tencerede tereyağlarımızı koyacağız. Tereyağlarımızla beraber etimizi tekrar bir elden geçireceğiz. Bu arada da tuzunu vereceğiz etimize. Az bir sıvı yağ. Sıvı yağımızı koyduk. Tereyağlarımızı koyuyoruz. 30 kilo burada etimiz var. Evet, yağlarımız hazır arkadaşlar. Hemen tenceremizi yanaştırıyoruz. Buradan kurtarmak istediğimiz yer bu gördüğünüz etin şeyi, bulanık suyu. Ondan kurtulacağız. Evet, sularımızı burada bırakarak bu tarafa etimizi alıyoruz.
Bu çok et olduğu için burada gördüğünüz gibi kavrulmuyor. Suyumuz da burada çok kaldı. Ama etin kendi suyu serum olduğu için pişirdi. Şu anda pişik. Daha da yapsam bu eriyecek. Yani suyundan kurtulamıyoruz. Suyundan kurtulmanın yolu içinde biz buradan bu etlerimizi alıp bu ayrı bir tencerede burada kavurma işimiz. Kavurma işimizi yapıyoruz şu anda. Bu arada arkadaşlar tuzumuzu da ilave edeceğiz. Tuzumuzu da yağ ile beraber ilave edip sonra ayarlayacağız inşallah. Burada görüldüğü gibi sularımız kalıyor. Dibindeki bulanık sularımız. Ama burada da yağ ile beraber etimizi çeviriyoruz. Maalesef çok kavurma bu şekilde yapılıyor. Başka yapma türümüz yok. Şansımız. Bu arada isterseniz istediğiniz baharatlar da kullanabilirsiniz. Ama biz sade tercih ediyoruz şu anda. Sadece kimyon falan da kullanmayacağız. Etimizin tadını bastırmasın diye. Bu kalan etimizi de şimdi bir kevgirde süzüp üzerine koyacağız. Kurtulmak istediğimiz su arkadaşlar buydu kavurmamızın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kavurmamız hazır. Lokum gibi kavurma oldu. Kavurmamızı da daha da ezdirmiyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Buyurun, afiyet olsun. Size mis gibi kavurma.